Merhaba arkadaşlar. Bugün Everest Parley kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi klavye böyle. Alt, yüzde altmış bir klavye. Rainbow. Arkasına bakalım. Red Switch'ini aldım. Siz Blue, Blue Switch'i de bulunuyor. Blue Switch de alabilirsiniz. Ben Trendyol'dan aldım bunu. Ee, özellikleri şurada görü gözüküyorsa var şurada. Bunun ortasının siyah hali de var. Yani siyahla beyazın yerlerinin değişim hali, halleri de var. Onu da beğenirseniz bakabilirsiniz. Şimdi kutu, kutuyu açacağım. Biraz tek elle açmak zor olacak ama açtık. Böyle. Ben açtım baktım sağlam gelmiş mi diye, çalışıyor mu diye. Burada bir adet bağlama şeyi işte kablo çıkıyor. Klavyeyi bir kenara alalım. Burada ben şey aldım. Burada şey aldım diyorum. Özür diliyorum. Ee, kullanım kılavuzu var. Şimdi kutuyu bir kenara atalım. Asıl olay burada. Şimdi çıkaracağım. Bir dakika çıkarıp geliyorum. Çıkardım böyle. Ee, sesini dinleteceğim. Sonra ise sonra ise de e, ışıklarını göstereceğim. Sesi ilk başta böyle. Telefonu koyayım yere, öyle dinleteyim size. Ses geli geliyor mu bilmiyorum. Bu şekilde. Ee, şimdi sonra da size şimdi de size ışığını göstereceğim.
Şimdi ise size klavyenin ışıklarını göstereceğim. Şu kabloyu takayım. Bir saniye. Gördüğünüz gibi klavye bu şekilde. F, F N artı virgül ile veya I ile U ile işte şuradaki kısım ile ışıkları değiştirebiliyorsunuz. Akşam tabii ki daha güzel gözükür. Akşam çok güzel gözüküyor. Burada bastığınız sıranın şeyi, ışığı yanıyor. Burada kapanıp açılıyor gibi. Ya bayağı fazla modu var. Burada bir gelip gidiyor. Burada böyle kapana kapana böyle gidiyor. Ayrıca ee, şey kombinasyonunu da çok sevdim. Turuncu, siyah ve e, beyaz şeyini çok siyah kombinasyonunu çok sevdim. Klavyenin arka kısmına da gelirsek iki tane kaymaması için silikonlu tutacak görüyoruz. Bilek desteği yok. Bilek desteği bulunmuyor. Kablolu. Everest Parley klavyesinin incelemesi bu kadardı. Görüşmek üzere.